Biz Cumhurbaşkanımıza kaybettiğimiz ilçeleri geri almakla ilgili söz verdik. Bu sözü de gerçekleştirmek gerçekten çok e, zor olmayacak. Çünkü bir seneden beri görüyoruz ki belediyede çivi çakılmıyor. Bizim yaptığımız binaların, tesislerin reklamlarını yapmaktan başka bir şey yok. Açılışlarını yapmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Bunlar da e, Balya İtfaiyesi biz yaptık. Çamlık'taki Onhar Restoran biz yaptık. Havran te- Terminali biz yaptık. Ama bunlar sadece logolarını koyarak açılışlarını gerçekleştirdiler. Şimdi aynı zamanda burada Firdevs Saraçoğlu Yaşlı Bakım Evi var. Biz burada hayırseverlerin de belediyelerimizin de desteğiyle burada binlerce kişiye ücretsiz sıcak yemek verildi. Şimdi bu, bu Firdevs Saraçoğlu e, Yaşlı Bakım Evi'nde yapılan yemekler kent lokantasında satışta sunuluyor. Yani ticarete döküldü burada bu iş. Yani biz bunların gerçekten e, birçok insanımıza, binlerce hemşerimize ücretsiz sıcak yemek. Yeri geliyor evlerine gönderiyorduk, yeri geliyor oradan temin etmelerini sağlıyorduk. Ama burada maalesef algı belediyeciliği diyoruz ya, bunu dibine kadar gösteriyorlar. Algı belediye, belediyeciliğinden başka yaptıkları hiçbir şey yok. Bu algı belediyeciliğinde kent lokantasında dört yüz kişiye ücretli yemek verip sanki Balıkesir'i doyurmuş algısını yapıyorlar. Burada yakın kart diye bir şey çıkarttılar. Yakın kart olmuş yandaş kart. Bin kişiye dağıtıldı bu kart. Bin kişiye biner T L para yüklendi bu kartlara. Zamanında askere bunu vereceğiz, emekliye bunu vereceğiz, işte öğrenciye bunu vereceğiz, yeni evlenene bunu vereceğiz diye çok vaatler vardı. Ama bunu sadece bin kişi ve yandaşlara, sadece yandaşlara. Ama bakıyorum burada yapılan reklam verilenden daha çok. yirmi ilçede yakın kart reklamı. Hani bir ara yapmışlardı. Suya yüzde on beş indirim. Zam değil indirim. Ya onu yaptınız. yirmi ilçede zaten o yüzde on beş sudan fazla billboardlara para verdik. Şimdi aynı şekilde yakın kart. Her yerde yakın kart reklamı var ama içeriye baktınız mı inanın bin tane. Bin kişiye sadece bin T L. Onun haricinde bir şey yok.